Gayrimenkul sektörüne yeni başladım, yeni adımımı attım ya da uzun yıllardır gayrimenkul sektöründeyim ama böyle bir kriz görmedim. Ne alan var ne satan var, satışlarımız oldukça düştü ve kredi faizlerinin yüksek olması ekonomik kriz sebebiyle de gayrimenkul satışları durduğu için açıkçası işlem yapmakta zorlanıyoruz diyen gayrimenkul danışmanları. Sizi çok iyi anlıyorum ve artık sizin bu probleminizi çözecek ve size en kolay ve en etkili yolu bugün göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Portföy almanın en kolay ve en etkili yolunu birazdan sizinle paylaşmak istiyorum. Gayrimenkul sektöründe 200'ün üzerinde gayrimenkul danışmanına son 5 yılda meta reklam hizmeti, dijital pazarlama hizmeti verdim değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da sektörün sorunlarını da biliyorum. Kendim de gayrimenkul danışmanı olarak 2 yıl Keller Williams, 2 yılda Remax'ta gayrimenkul danışmanlığı yaptığım için bu sektörün problemlerine vakıfım değerli arkadaşlar. Ve bir müşteri edinmenin, müşteri bulmanın ya da gayrimenkul satmanın, mülkü işleme çevirmenin, kiralama ya da satış işlemini gerçekleştirmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Çok fazla vaktinizi almayacağım. 3-5 slayttan oluşan bir size bilgi vereceğim değerli arkadaşlar. Biraz önce bu problemlerden bahsettik ama bu problemlerin sizi ne kadar gerdiğini, sizde ne kadar stres yarattığını, düzensiz gelirlerin sizin üzerinizde oluşturduğu baskıların neler olduğunu ben de yaşamış birisi olarak çok yakından bu işe vakıfım değerli arkadaşlarım. Çabalarımın anlamı ne? Bu işte nasıl başarılı olabilirim gibi bir türlü sorunlar kafanızda dönüp dolaşmaktadır. Aynı zamanda düzenli bir gelire sahip olmamanın ve faturaların düzenli bir birlikte ay başı ay başı sürekli olarak gelmesi ve faturaların birikmesinin ne demek olduğunu sizinle birlikte ben de bu sorunları hissediyorum değerli arkadaşlar. Şu anda artık klasik yöntemlerle portföy alma, portföy satmanın, yani FSBO aramaları, işte broşürler veya klasik dediğimiz bu eski usul yöntemlerin çalışmadığına hepimiz vakıfız. Özellikle 2020 yılından sonra bu konunun çalışmadığını hepimiz biliyoruz. Peki hocam bu kadar sorundan bahsediyoruz. Bunların bir çözümü var mı? Bizim portföy alma ve satmamızı kolaylık ve en etkili yöntem değerli arkadaşlar, evet var. Bu meta reklamları dediğimiz Facebook, Instagram ve WhatsApp reklamlarıyla bunu çözüyoruz değerli arkadaşlar.
Peki bu reklamların işe yaradığını nasıl biliyorsun hocam derseniz, 2020 yılında ben de bunu bir gayrimenkul danışmanıymış gibi, o zamanlar gayrimenkul danışmanlığı yapmıyordum, gayrimenkul danışmanıymış gibi <clears throat> özür dilerim, Beylikdüzü bölgesinde reklam çalışması yaptım ve sonuçlar muazzamdı. Gerçekten hiç beklenilmedik şekilde, o zamanlar Türkiye'de de reklam veren var mıydı bilmiyorum ama çok azdı herhalde sayısı. Çünkü benimle birlikte bu piyasada bu reklam verme ve reklamcılık tanınmış oldu. Ve değerli arkadaşlar, o günden sonradır 200'ün üzerinde gayrimenkul danışmanına bu hizmeti, meta reklam hizmeti, aylık meta reklam yönetim hizmetini vermiş bulunuyoruz. Tabii ki başlangıçta Google reklamları da vardı. İşte ücretsiz web sitesi de vardı. İşte efendim sahibinden telefon numaralarının alınması gibi bir takım şeyler de vardı. Ancak bunların hepsi zamanla yerini meta reklamlarına bıraktı. Çünkü meta reklamları gerçekten bütün bunları sildi süpürdü ve çok iyi çalıştı. Bugün de bir ayda 5 portföy satışı mı dersiniz, bir günde portföy satışları mı dersiniz, bir günde birkaç tane portföy alışımı, hepsini bunları zaman içerisinde bu 5 yıllık süreçte yaşamış olduk. Eskiden nasıldı değerli arkadaşlar? Mesela benim gayrimenkul danışmanlığı yaptığım dönemde bir masa bir kasa dükkanını aç, işte sarı ilanları cama koy, işte geçen olursa ana caddede olsa 1000 kişi geçer. Hadi ara caddelerde olsa, ara sokaklarda olsa ofisiniz yine belirli sayıda insan geçer. Ama 100.000 kişi oradan geçmez değerli arkadaşlar. Ancak bunu otoban olması lazım ki bu kadar araç veya sizi görsünler reklamınızı. Dolayısıyla da değerli arkadaşlar, bu etkili sonuçlar doğurmuyordu doğal olarak. Sonra gazete ilanları çıktı. Çarşaf çarşaf gazete ilanlarına bakardık. Eskiden nereler satılık, nereler alınır diye. Sonra telefon açarsın, portföyü görürsün. Sonra bu gazeteler ortadan kalktı. Onun yerine sarı sayfalar dediğimiz web sayfaları geldi. O web sayfaları da şu anda da devam etmekte ama etkisi her geçen gün azalmaktadır. Çünkü çok fazla, fazla sayıda portföy girildiği için sizin portföyünüzün öne çıkma imkanı bulunmamaktadır değerli arkadaşlar. Sonra ilk girenler oldu sektöre. Bir sektör biraz daha eğitim almaya başladı. Eğitim alanlara etki çevresi denildi. İşte yurt dışından ithal edilmiş olan belli sistemleri burada uygulanmaya çalışıldı falan filan. Sonra sektör büyüdü tabii doğal olarak. Ancak Zaman içerisinde gelinen noktaya baktığımızda bunların işlemediğini net bir biçimde görüyoruz. Yani ben 2014-2018 yılları arasında da bu sistemlerin gerçekten işlemediğini, portföy alma ve satmaya çok da fazla katkı sağlamadığını zaten o günlerde görmüştüm. Dolayısıyla da kendim de test ettim. Bu reklamlarla, sosyal medya reklamları ya da meta reklamları dediğimiz bu reklamlarla çok fazla faydası var değerli arkadaşlar. Yani bir defa gereksiz, alakası, sizle alakası olmayan kişilere bu reklamlar gösterilmemektedir. Bunu hedefleyebiliyoruz. Tam 12'den vurabiliyoruz. Yani bana sadece Bursa'da Nilüfer ilçesinde gayrimenkul alıp satan 30-60 yaş arasındaki erkek, bayan, efendim işte doktorları getir. Yani sadece benim reklamımı bunlara göster şeklinde de reklam verebiliyoruz. Dolayısıyla da bu bizim hem portföy almamızı kolaylaştırıyor hem de portföy satmamızı kolaylaştırıyor. Yani 5 yılda 10 milyon liranın üzerinde bir reklam bütçesini kendim ve diğer gayrimenkul danışmanları için kullandım. Peki hocam biz bunu nasıl yapacağız? Yani biz bunu öğrenebilir miyiz veya biz bunu uygulayabilir miyiz diye düşünüyorsanız değerli arkadaşlar, bunun iki tane yolu var. Ya bunu siz kendiniz öğrenerek bu reklamları vermeniz gerekiyor ya da öğrenmekten kastımız Instagram'da öne çıkar şeklinde değil. Yani bizim kullandığımız Business Manager dediğimiz başka bir reklam panelinden bu reklamların profesyonel olarak yönetilmesi gerekiyor. Yoksa aksi takdirde yeterince sonuç alınamıyor. Biz çünkü orada hedef kitle, özel kitleler oluşturuyoruz. İşte lookalike dediğimiz benzer kitleler oluşturuyoruz. Bir sürü şey yapıyoruz değerli arkadaşlar ve bütün bunları sadece Business Manager paneli üzerinden yapıyoruz. Panel oldukça karmaşık gelmekte. Yani 1200 kişi benden eğitim aldığı için biliyorum. Hocam biz paneli, bir de panel sürekli olarak güncellenmektedir değerli arkadaşlar. Yani artıları vardır tabii ki, kendiniz öğrendiğinizde bir beceri kazanmış olursunuz. Aynı zamanda sürekli ücret ödemek, hizmet almak durumunda kalmazsınız. Sürekli kendinizi geliştirirsiniz yani devam ederseniz. Ama eksileri de çok fazladır. Çok fazla zaman alır öğrenmek. Çok fazla para harcarsınız değerli arkadaşlar. Çünkü deneme yanılmayla şuraya mı reklam vereyim, bunu mu yapayım, şöyle mi yapayım, şuradan mı gideyim derken bir bakmışsınız büyük miktar bir bütçe harcamışsınızdır. Güncellemelere hakim olamazsınız. Zamanla da körelirsiniz değerli arkadaşlar. Çünkü 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl değil. Bu bir ömür boyu sürecek bir çalışmalardır.
Peki ben bunu birisine yaptırırsam, yani bir ajansa yaptırırsam ya da bir freelancer dediğimiz serbest çalışana yaptırırsam ne olur? O zaman gerçekten bu işe vakıf birisiyle çalışıyorsanız o sizi zaten yönlendirecektir. Pazarlamanızı profesyonelce yönetecektir. Siz de böylelikle işinize daha fazla zaman ayırabileceksiniz. Daha fazla portföy görüşmesi ve portföy alma ve satma görüşmesi yapabileceksiniz. Böylelikle işlemlerinizde daha fazla odaklanmış olacaksınız ve tabiri caizse pazarlamayı outsource edip başkaları tarafından yönetiliyor ama siz tabii ki satış ve her şey sizde olacak. Bütün mesajlar ve gelen şeyler size akmış olacaktır değerli arkadaşlar. Maliyeti bu bir şey olabilir, yani maliyeti düşük oluyor. Yani daha doğrusu size tasarruf ettiren bir şeydir bu. Çünkü siz bunu kendiniz vermeye çalıştığınızda çok daha yüksek bir bedel ödersiniz ve daha düşük sonuç alırsınız. Ama profesyonel yönetildiğinde örneğin 4 dolardır değerli arkadaşlar. 4 farklı kampanyada 4 dolar minimum, yani birer dolardan 4 dolar minimumla bile şu anda reklamlarımız çalışmaktadır. Bu şekilde kendiniz de maliyetleri hesaplayabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki başkasıyla çalışmanın zaten eğer profesyonel değilse ya da gayrimenkul sektörünü bilmiyorsa o zaman tabii ki sonuçlarınız çok mükemmel olmayacaktır. Hocam sen yani bu konuda bir şey var mı? Yani bu konuda arkadaşlar bakın emlakreklam.com, emlakreklam.com, orada slash referanslar var. Bakın burada referanslar. Burayı tıkladığınız zaman zaten tonlarca burada referans var, bilgi var ve bunlar da bu şekilde bunları izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar merhaba. Kocaeli'nden Meral Yıldız ben.
Bizim yaptığımız çalışmaların neler sağladığını öğrenebilirsiniz.
Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Size güzel haberler vermek için bu videoyu çekiyorum. Mehmet Aydın'la yaklaşık bir yıldır çalışıyorum ve kendisinden çok memnunum. Bu ay sadece reklamlardan gelen satışlarım 5 satışım oldu, kiralamalar hariç. Siz de satış
Yani çok fazla dediğim gibi
Takriben bir yıldır hocamız ile sosyal medya danışmanlığı noktasında ortak bir çalışma içerisindeyiz. Yakın zamandaki bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. 20 gün içerisinde Bursa Nilüfer Çalı Mahallesi'ndeki 3
Gerçekten değerli arkadaşlar, burada baktığımız zaman yüzlerce yorum var. Burada portföy satışlarını görebilirsiniz. Yani portföy alışları da hepsini buradan görebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bu videoları izleyebilirsiniz. Çok fazla hikaye var, anı var, ne bileyim bir günde satışlar var, bir günde arsa satışları var, bir günde tarla satışları var, bir günde daire satışları var. Türkiye'nin dört bir tarafıyla bu çalışmalar yapıldı. Yani Eskişehir var, Samsun var, Antalya var, İstanbul, Ankara, İzmir zaten onlar başta var. Bursa var, Mudanya var, Çanakkale var. Yani şu anda aklıma gelmeyen birçok ilde, Sivas var, birçok ilde bu çalışmalar yapılmıştır ve hepsinde de çok büyük sonuçlar alınmıştır değerli arkadaşlar. Peki yani hocam sen bu hizmeti veriyorsun, 3 aylık ve 6 aylık paketler halinde bu hizmeti verdiğinde bize bunun faydası olacak mı? Yani biz buradan bir şey elde edebilecek miyiz? Tabii ki yani bir defa portföy satışınız hızlanacak. Yani sarı sayfaların 10 katı daha hızlı bir portföy satışınız gerçekleşecek. Portföy alışlarınız keza öyle. Yani hiçbir fizbo araması almadan, strese girmeden gece gündüz size mesaj gelecek. Yani gece 2'de, 4'te, 6'da Türkiye'nin uyumadığını anlayacaksınız. Sürekli olarak mesaj gelecek ve bu insanlara otomatik olarak mesajlar cevaplanacak ve bu insanlar sizinle ilgilenen bu insanlara defalarca reklam gösterilerek portföy almanızı sağlayacak bir sistemden bahsediyoruz. Aynı zamanda 50 saatlik hiç kimsede bulamazsınız bunu. Benim canlı yayınlarım, bir sürü eğitimlerim hepsine benimle çalışan kişiler bu eğitimleri de almış olacak. Yani bu eğitim panellerini de, canlı yayınları da hepsini de almış olacaktır. Aynı zamanda bu reklam yönetimini ekip de olsa ben yönetmekteyim. Yani yönetim işi, reklam yönetimi bendedir ve burada da reklam yönetimlerinde sürekli olarak çiçek sular gibi özen gösterilmesi gerekmektedir. Yani bir kez reklamı açıp bırakmakla bu iş olmamaktadır. Aynı zamanda 7/24 benimle ulaşma şansına da, yani bana ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, benimle çalışanlar için böyle de bir şey. Peki hocam çalışma süreci nedir? Yani nasıl başlıyoruz gibi.
Ödeme sonrası değerli arkadaşlar konuşuyoruz, anlaşıyoruz. Siz bizi, biz sizi, ortak noktalarımız varsa ve çalışmaya kanaat getirdiysek siz bizi, biz sizi, o zaman bir çalışma durumuna geçebiliyoruz ve ödeme sonrasında da 2 saat uzaktan bağlantı ile kurulumlarınızı gerçekleştiriyoruz. Birçok hesap var. Onların birbirine bağlanması gerekmekte, entegrasyonlar gerekmekte. Tüm eğitim panellerine erişiminize izin veriyoruz. İşte içerik stratejisi, yani Instagram'da, Facebook'ta neleri paylaşmam gerekiyor, Instagram profil optimizasyonu gibi birçok konuyu da burada değerlendiriyoruz. Ama en önemli şey bir koçluk da yapıyoruz değerli arkadaşlar. Neden? Çok fazla tecrübe var. Yani hem gayrimenkul danışmanı olarak tecrübe var. Yani satış konusunda veya pazarlamayla satışın ilişkisi noktasında. Bunları da koçluk olarak birebir almış oluyorsunuz. Bu da çok kıymetli. Çünkü hocam mesaj geldi, ben nasıl cevap vereceğim? Yani ben bunu nasıl portföye çevireceğim ya da ben bunu nasıl satışını gerçekleştireceğim? Yani bu konuda da değerli arkadaşlar bu stratejilerin çalıştığımız süre boyunca bu konulara da değinmiş oluyoruz ve paylaşımlar yapıyoruz. Aynı zamanda ses kayıtları da vardı mesela eskiden. Bu ses kayıtlarını da gönderirdik. Yani videolar vardı, işte satış nasıl yapılır gibi veya işte portföy ne bileyim sözleşme satış nasıl kapatılır, sözleşme nasıl alınır noktaları da mevcuttu. Reklam metni ve görselleri hazırlar, reklam stratejisi. Yani hangi reklam türünde çalışmak istiyorsunuz, hangi bölgede çalışmak istiyorsunuz? Yani daire mi, residence mı, villa mı, arsa mı, tarla mı, arazi mi, benzin istasyonu mu, dükkan mı? Yani bütün bunları, endüstriyel alanlar mı, farklı reklam stratejileri gerektirmekte. Yani arsanın ve tarlanın bile satışlarında farklı reklam stratejileri gerekmektedir değerli arkadaşlar. İşte bu da zaten profesyonellik gerektiren bir noktadır. Reklamlarınızı yayınlıyor ve reklamlarınızı günlük olarak da takip ediyoruz. Değerli arkadaşlar, emlakreklam.com iletişimden bize ulaşabilirsiniz. 551 852 13 22 WhatsApp numarasından da bize ulaşabilirsiniz. Benimle ilgili olarak da mehmetaydin.com adresinden de ayrıntılı bilgi alabilir ve eğitimlerime ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.